Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda kanalımızda yapmış olduğumuz satranç konulu fıkra yarışmamızın sonuçlarını ilan edeceğiz. Bugüne kadar beklememizin sebebi e, yarışmada dereceye giren arkadaşlardan kendi seslendirmeleriyle fıkralarını video olarak istemiştik. Bir de jüri üyelerimiz, e, çok değerli arkadaşlarımız Meryem Deveci ve Özlem Akın Urhan hocamız e, da e, kendi duygu düşüncelerini sağ olsun beni kırmayarak bize video olarak gönderdiler. E, şimdi bu benim bu konuşmamdan sonra önce değerli hocalarımız, e, jüri üyelerimizin duygu ve düşüncelerinden sonra e, final sıralamasında öncelikle birinci olan Mehmet Hamurcu kardeşimizin e, fıkrasını, daha sonra ikinci olan Zeynep Nayman hocamızın eserini ve üçüncü olan İbrahim Kaptan kardeşimizin de fıkrasını dinledikten sonra jüri özel ödülünü kazanan Abdullah Sözen hocamızın fıkrasıyla karşı karşıya olacaksınız. Ben tekrar e, yarışmamıza gönüllü olarak değerli zamanlarını ayıran değerli öğretmenlerim Meryem Deveci ve Özlem Akın Urhan hocalarımıza jüri üyeliği yaptıkları için teşekkür ediyorum. E, yarışmamıza eser yazıp zaman ayıran e, bütün arkadaşlara da teşekkür eder. Hepsini kutluyorum. E, satranç temalı konulu etkinliklerimiz devam edecek. Kanalımız sizlerin ilgisi ve desteğiyle büyüyor. E, like'larınızı eksik etmeyin. E, henüz kanalımıza ulaşmayan satranç sever arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye ederseniz e, daha çok kişiye ulaşıp daha büyük işler yapma yolunda daha emin adımlarla ilerleriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla, sevgilerimle arkadaşlarım.
Arkadaşlar merhaba. Satranç Fıkra Yarışması jüri üyelerinden Meryem Deveci ben. Öncelikle yarışmama katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bizler için de harika bir deneyim oldu. Fıkralarınızı okumak çok eğlenceliydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Başarılar.
Arkadaşlar merhaba. Satranç konulu fıkra yarışması jüri üyelerinden Özlem Akın Urhan ben. Yarışmamıza katılmış olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Konusu satranç olan farklı yarışmalarda buluşmak dileğiyle bol satrançlı ve güzel günler diliyorum.
Karısı adama sinirli sinirli söyleniyormuş. Kafanda satrançtan başka hiçbir şey yok. Satranç, satranç, satranç. Ne zaman evlendiğimizi bile hatırladığını düşünmüyorum. Adam sakin sakin cevap vermiş. Tabii ki hatırlıyorum hayatım. on üç yaşındaki Carlsen'in dünya şampiyonu Kasparov'la berabere kaldığı gün.
Canı sıkılan kral tüm taşlara seslenmiş. Beni satranç tahtasında nasıl korursunuz diye. Atlar ben helikopter gibi korurum demiş şahım. Filler ben füze gibi gelirim hemen korurum demiş. Kaleler ben kule gibi hemen önünüze gelip korurum demiş. Vezir ben ahtapot gibi her yerden gelip korurum demiş sizi. Piyon ise küçücük boyuyla emekleyerek hele önce beni son yataya bir ulaştırın da o zaman karar veririm ne yapmam gerektiğini.
Temel bir gün elini kırar ve doktora gider.
Doktor hanım, artık satranç oynayabilecek miyim?
Elbette, bir sıkıntı olmaz.
Her şeyde bir hayır varmış demek ki. Önceden satranç oynamıyordum.
Yakup Bayram bin dokuz yüz seksenli yılların ortasında Gaziantep'ten Ankara'ya kazandığı üniversiteyi okumak için gelmişti. O zamanki Ankara'nın tek satranç merkezi olan Fatih Kıraathanesi'ne gelmeye başlamıştı ve birkaç da turnuvaya katılmıştı. Ankara satrancı en büyük şokunu yaşıyordu. O zamana kadar birbirlerinden bir piyonu bile gözleri gibi esirgeyen Fatih oyuncuları bu yeni gelen eleman tarafından ağır yenilgiler alıyorlardı. Yakup Bayram her oyunda en az ya kale ya vezir, hatta hem kale hem vezir feda edip önüne geleni yeniyordu. Karşısındaki usta da olsa acemi de olsa hiç fark etmiyordu. Ankara'nın böyle bir satrançtan haberi bile yoktu. Yakup Bayram hızla yükseldi, Ankara şampiyonu oldu, ulusal ve uluslararası turnuvalarda çeşitli başarılar elde etti ve FIDE ustası unvanını aldı. Ancak Yakup'un ilk ve en yakın arkadaşlarından birisi ben olduğum için ilginç bir şey fark etmiştim. Her oyundan önce kimseye göstermeden ceketinin cebinden bir kağıt çıkarıp okuyor, sonra önüne geleni atları, filleri, kaleleri patlatıp mat ediyordu. Her ne kadar kimseye göstermemeye çalışsa da ben çok yakın arkadaşı olduğum için fark etmiştim. Beni bir merak aldı. Acaba bu bir muska, bir dua, bir sihir, bir büyü türü bir şey miydi? Bir gün bir turnuvada ikimiz de rakiplerimizin işini erken bitirdik. Hadi dedik Fatih'e gidelim. Geldik Fatih'te bir masaya oturduk. Ceketlerimizi de çıkarıp oturduğumuz sandalyenin arkasına astık. Biraz oyunlarımızı analiz ettikten sonra Yakup, "Üstad ben bir lavaboya gideyim" dedi. Bu benim için büyük bir fırsattı. Kalktı, gitti ve ceketi, onun o sihirli muskanın olduğu ceketi sandalyenin üstlerinde duruyordu. Yakup gözden kaybolur kaybolmaz elimi hızla ceketin cebine attım ve tek hamlede o sihirli yazıyı buldum. Açtım kağıdı, okudum. Aynen şöyle yazıyordu. Filler çapraz, kaleler düz.